Başladı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Evet, bugün bir adamı dövüyorum.
evet.
Allah, al sana bir tane daha.
Bugün Mechanical oynuyoruz. Evet, oyunun adı Mechanical.
Ne şanssız adamsın, bak yüzün gitti.
<laughs> Arkadaşlar çok güçlüsün dedikleri bu olsa gerek.
Aa. Üzgünüm efendim, bak bu benim sağımdan kaçtı, hain. Ha, tam on ikiden. Bu da şu an yanımda bana tezahürat yapan Bilal'e kapak olsun. Ee, Ahmet, sen de YouTube'umuza katılmak ister misin? Peki.
O arkadaşlar bu karakter çok korkunç değil.
Meyveye benziyor.
Evet, çok çirkin arkadaşlar.
Evet, bir şimdi bak buna bir vuruşla meyvesi götüreceğim.
Bu meyvenin adı Muhmut olsun.
Yo, bu meyvenin adı Bilal on iki.
Alaka.
Çünkü ben Bilal on iki'liyi çok severim. Al, kalkanımızı yaptık.
Kalkan demişken niye kendine de kalkan?
Ayağına vur.
Al bu da sana. Şimdi sen yandın. Yaktım çıranı.
Arkadaşlar bizim kafamıza kozalak atmayacaktı o da.
Al sana. Bak şimdi meyve salatası oldu.
Arkadaşlar o meyve salatasını hadi Filistin'e bağışlayalım.
Evet.
Hı hı.
İsrail'e kapak olsun bu. Bip.
Evet, hatta İsrail'e buradaki nükleer füzeleri fırlatalım.
Bip. İsrail'e kapak olsun bu da. Bak kaplumbağa mı?
Arkadaşlar buz kaplumbağası.
Bu buz kaplumbağası değil. Mekanik bir kaplumbağa. Bu her gördüğünü şey sanıyor. Buna aldırış etmeyiniz.
Ee, adı öyle çünkü.
Şimdi ben bunun kafasına bir vuracağım. Al sana. Eyvah. Eyvah, şimdi bu beni dövecek. Yaktı benim çıramı.
Hem o kel oldu. Arkadaşlar siz de Mechanical oyun, e, oyununda taktikler isterseniz kanalımızda olacak.
Evet, deryaların sultanı Burak Reis size yardım eder. Bu hizmetçiye güvenmeyin.
He?
Eyvah, bu beni dövecek şimdi. Vuruyor. Aa, gerçekten vuruyor.
Burak Reis dikkat et de gemilerin batmasın.
Benim gemine batmaz Ahmet Emir.
Ben bu düşmanları şimdi hepsini döveceğim.
Dikkat et diyorum.
Arkadaşlar çok zor düşmanlar geldi bakın.
Ne?
Ben de dikkat et diyorum. Batar belki.
Batmaz. Şimdi bak.
Titanic'in kurucusu da öyle demişti.
Kim?
Titanic'in kurucusu da öyle demişti.
Kim demişti?
Titanic'in kurucusu
Titanic'in kurucusu çünkü çok kötü. Demiş çünkü bunu bunu bu gemi kimse düşemez. Allah bile demiş. Allah da onu çarptığı için öyle olmuş.
Ee,
ve küçük bir buzdağı tarafından, aslında o kadar da küçük değildi bence ama.
Ya.
Hayır aboş baboş, hayır hayır. Niye ben aboş köpeklerimi
Al sana.
acil ikinci evime gitmem lazım. Abi bu arada Nether kare, kare, kalesi var ya, onun küçük bir kısmını bize güvenli nokta yaptı.
efendim. Ee, hı hı.
Vurdum ve öldü.
Evet arkadaşlar.
İşte karşınızda deryaların sultanı Burak Reis. Ve karşıda hizmetçisi Küçük Bilal.
İşte karşımızda bir Bilal Reis ve yanında bir
Aa, vurma lan. Ne? Sakın sen, sen videomu sabote etmeye kalkma, oraya gelsem döverim.
ve, ve yanında büyük yardımcısı Burak Adam.
Ne? Bilal'im, adamla adam olmak istiyorsan şimdi git bir kulağını çek onun. Onun onun benim değil. Al ben seni demeyeyim. Dayanamıyor.
Arkadaşlar
Şimdi üç, şimdi bu karşıda şöyle. Bir daha benim Burak abimi kızdırma.
bir daha benim hizmetçimi kızdıramaz.
Bak.
Bilal'e şiddete hayır.
Aa, sen bir videoyu rezil etmeyin lan.
Bilal'e şiddete hayır.
Arkadaşlar videoyu <laughs> sabote ediyoruz.
Bilal
Sabote ettiniz, bu yüzden bu videoyu çekmeyeceğiz. Bu YouTube'a atmayacağız.
Neden?
Çünkü videoma beni şimdi kızdırdın çünkü. Dediğimi yaparsan
Bilal
Ay ne güzel eğlendik işte videoda.
olsun, yine de benim şu an kalbim kırıldı. Bir Burak abim kızdırma demedi. Ben olsam seni ne korudum. Oo.
Bilal'e şiddete hayır.
Bu arada canınız yüz yetmiş dört oldu.
Bilal'e şiddete hayır.
Sahtekar Emir'e hayır.
Evet, sahtekar emirler kapatılsın.
Aa bak seni sattı hemen. Bak sen onu savundun, o seni sattı.
Ben Burak Reis'enim.
Abi ben seni savun.
Lan.
Burak Reis istifa.
Ahmet Reis istifa.
Oy, o birinci Sultan Ahmet.
Bu ne?
Abi ben seni o kadar savundum. Senin savunuşa bak.
Eyvah, dövdü bu beni.
Bir turda ben deneyebilir miyim?
Olmaz arkadaşlar.
Abi evimiz böyle.
Şu anda intikam almam lazım.
Abi Nether'daki evimiz böyle.
Ha.
Şey de var. Şey de yetiştiriyoruz. Nether'ımız. Ama az gelirse başka olmaz lazım.
Ben de.
Vermiyorum.
Hadi.
Siz önce beni kızdırdınız.
Özür dilerim Burak abim. Çok özür dilerim.
Ee, o zaman bu tur bittikten sonra öbür turları oynamanı izin vereceğim.
Abi.
Bu videomuz bir tane video, on dakikalık bir video çekeceğiz arkadaşlar. Çünkü bizim şarjımız bitiyor.
on dakika.
Ha bak o da o robota on tane posta koydum.
Arkadaşlar bu videoya bir like gelirse kesinlikle Minecraft zengin fakir videosu çekeceğiz.
Ee, belki olmayabilir çünkü arkadaşlar. Şimdi yalan söylemeyelim. Yalan yere yemek günahtır çünkü.
Ama biz çekeriz.
Ama hala bak benim bu dediğimi anlayan insanlar kalmadı. Al sana. Hıya.
Oh, bu da iyiymiş.
Arkadaşlar kalkanımızı kırdılar.
Kalkanımızı kırdılar, uçmamızı bekliyor.
Şimdi ben buna günü gösteriyorum.
Göster göster, günleri bir daha göremezsin.
Huya.
Burak abi son kez gününü göster, bir dahakine günleri göremeyecek.
Arkadaşlar ağzı yok oldu. Arkadaşlar.
Allah bu bana ışınlanıyor.
Babuş.
Arkadaşlar öleceğiz.
Al sana. Ölmedik. Hep bunlar hemen korkar arkadaşlar. Çünkü deryaların sultanından hafife alıyorlar.
Burak abi sen de kendini çok büyüğe alıyorsun.
Sıra bende.
Sen o sırada kapa çeneni. Sahtekar bücür.
Arkadaşlar bu Speakerman'ı oynayacağız.
Burak Reis istifa değil.
Aa, bak şimdi döveyim. Şimdi bir tur oynayabilirsin Bilal'im.
O e, şurayı nişan al diyor. Bam. Bam.
Mali'nin...
Arkadaşlar ben bunu görmedim.
Evet.
Bam.
Al sana bir daha. Kaç kaç.
Oha.
Sen kalkan yapmayacaktın kardeşim. Anasını satayım ne yapıyor?
İyi aradım.
Bam. Anam. Canım bir arkadaşlar. Ve kazandım.
Sonunda kazandı. Burak abisi olsaydı çok az can giderdi. Üzgünüm, videoya basmıyoruz. Hı. Şimdi ben bunların hepsini döveceğim, bu ilk önümüzdeki iki canavarı.
Hı hı.
Al sana. Lan sen kimsin bana vuruyorsun? Ho.
Aa, arkadaşlar ölümden döndük. Canımız birdi.
Ha, evet bir de lakin Burak Reis hemen fark ettim canının ne kadar olduğunu. Hemen füzesiyle o, o sahtekarın işini bitirdi.
Arkadaşlar bu da son canavar olsun.
Evet, çünkü artık uykumuz geldi, uyuyacağız kardeşim. Aa, bir tane füze vurduk.
Bak tam o vuracağı zaman kalkan yaparsam böyle olur.
Evet, ooo.
Baksana doksan hasar verdi. Çok güzel hasar verdi.
Oo, Burak Reis vuruyor.
Burak reis, Burak reis, Burak reis topu aldı. Burak reis bu.
Sonra da kapatacağını Ahmet Emircik. Bırak.
Çabuk kaç.
Aa, aa, sen de sen yaktım çıranı. Ah.
Ve arkadaşlar son canavarımızı öldürdüğümüze göre like butonunu da öldürelim.
Evet. Şimdi bak bu videoya iki yüz elli bin like diyeceğim de öyle bir şey yapamıyorum.
Bir like.
Bu videoya eğer
Beş like.
hayır üç bin like gelirse yenisini çekeceğiz. Bu videonun aynısının daha havalısını çekmeyeceğiz. Elimizden geleni yapacağız. Size söz.
Gel gel.
Haydi görüşürüz.
Burak abi üç bin like biraz fazla olmadı mı?